yirmi bir Temmuz iki bin on dokuz yine bir bal alımı. Babam İrfan Nacak.
Anne.
Annem Rahile Nacak.
<laughs> Sen esas bak Tamam.
Ben de.
Hadi bismillah.
Haydi bismillah bakalım.
Tüm arıcı arkadaşlara hayırlı hasatlar dileriz.
<laughs> İnşallah bereketli olsun.
Ürünler bol ve bereketli olsun inşallah. Güneş nereden vuruyor Süleyman? Gözümüz gözümüz gözüküyor mu?
Görünüyor. Sıkıntı yok şu an. Güneş şöyle geliyor. Ben şuradan şöyle bakayım bir.
Tam full doldurmuş.
Şöyle yandan çekelim.
O arkası bu. Ay.
Görüyoruz değil mi bak? Bunun arkası boş değil. Farklı. Ben arkaya mı geldim Süleyman? Arkaya gel.
Şöyle öbür taraftan aslında. Ha.
Şu boş kovanı oradan alsak oraya geçsin.
Hangisini?
Buradan bu arkası nasıl?
Şimdi,
Doğru mu?
<laughs>
Burada tamam.
Ben
Şimdi bunlara şeker veriyorsunuz diyorlar bize.
Sen önüne çırp. Önüne çırp öyle şey yap.
Hı?
Hadi sen yap.
Şeker veriyorsunuz diyorlar böyle.
Hızlan yalnız.
Çuval çuval şeker verirseniz arı tabi böyle uysal olur diyor. Yorumlarda insanlar.
Gelsin de görsün burada.
He?
Gelsin de görsün burada derim.
Ha.
Hem bir gelsin.
Gelmek isteyene kapımız açık.
Gelmek isteyene kapımız açık, gelsin baksın. Arkadan yorum olmaz.
Tam dolu.
Tam full çıta bir tane. Arının cinsini de bir şey yapsak.
Onu artık e, defalardır söyleye söyleye aynı şeyler tekrar etmiş gibi olacak diye e, şey yapmıyorum.
Yok, cinsini sadece şey yapalım.
Biz bu aralıkta daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi şey yiyecek balımızı zor alıyorduk. Ta ki bu cinsle tanışana kadar. Bundan sonra aynı yerde hiç taşımacı arıcılık yapmadan, hatta ana arı üretimi yaparak, ana arı üretimi de yapmamış olsak, çünkü karakovan çıtalarımız var şimdi gözüleceği gibi.
Bunlar sonra temizleriz.
Onlar, bak bu karakovan mesela şey yapmış mı? Bir bakalım.
Full taraf.
Yavru atmış mı bunun üstüne Süleyman önceden?
Atmış.
Atmış. Bunlardan bir erkek yavrusu çıkmış bir tur mesela. Onlar bal e, biriktirmede çalışmıyorlar.